Evet arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda on yedi Kasım Salı günü BİM'e gelecek olan ürünleri inceliyoruz. Şimdi on yedi Kasım Salı günü BİM'e gelecek olan favori ürünümüz makyaj aynası aydınlatması demişiz. Makyaj aynası aydınlatması dört tane led ampul bulunan içinde ve vakumlu özelliğine sahip olan bir e, lamba çeşitimizdir. E, bununla ilgili şöyle diyebilirim. Vakumlu olması sebebiyle herhangi bir vidalama, e, delme işlemi olmuyor. Sadece e, arkasında bulunan iki tane veyahut da üç tane vakumu ıslatarak duvara monte edebiliyorsunuz veyahut da herhangi bir alana monte edebiliyorsunuz. Yaklaşık yirmi sekiz liralık bir e, şey var. Neydi onun adı? Fiyatı var. Gayet uygun. Ondan sonra e, parfüm, erkek parfümü geliyor. E, ondan sonra bakalım gene aynı markanın kadın parfümü geliyor. E, kaş, kirpik bakım serumu geliyor. Yaklaşık sekiz miligramlık. E, mililitrelikmiş, miligram değil bu arada. Ondan sonra bakalım ne geliyor. Ekmekçikten küçük küçük ekmekler geliyor. Ee, süper saç kremi yüz yetmiş mililitre gene. Ee, ondan sonra bakalım ananas suyu geliyormuş. Güzel, alabiliriz. Sonra uzaktan kumandalı led ampul geliyor. Bu internette bir aralar bayağı meşhurdu ve çok pahalı fiyatlara satılıyordu. Fahiş fiyatlara satılıyordu. Şu anda Çin'den daha da ucuz fiyata alabilirsiniz. Ee, hatta linkini de bırakırım videonun altına. Ama şöyle bir sıkıntı var. Çin'den gelmesi yaklaşık bir iki ay kadar sürebiliyor. Yani onu bekleyeceğinizde zaten buradaki fiyat da ucuz, otuz lira. E şu anda kur dengesizliği yüzünden de belki de daha da fazla bir miktara Çin'den sipariş edeceksiniz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Ondan sonra dudak koruyucu geliyor. Kış, kışın biliyorsunuz herkesin dudağında çatlamalar oluyor. Ee, büyük sıkıntılar yaşayanlar oluyor. Yani buna ben de dahilim. Ee, eğer ki böyle sıkıntıları olan varsa bunu kullanabilirler. Bunlar galiba ama sadece kadınlara yönelik, erkeklere yönelik olduğunu pek sanmıyorum. Zaten pek de öyle durmuyor. Ondan sonra pudramız geliyor. Gene makyaj ürünü. Şöyle bir şey var. Pek makyaj ürünlerinde aram olmadığı için bir şey diyemiyorum. Maskara var. Ee, eyeliner var. Ondan sonra şöyle bir şey daha var. Ee, saç maskarası var.
Sonra bakalım yüz maskesi geliyor. üç D yüz maskesi demiş. Ee, ondan sonra ne var? Göz çevresi maskesi. otuzlu kolajen göz çevresi maskesi var. Ee, el bakım maskesi geliyor. Ee, ayak bakım maskesi. Şu el bakımdan ayak bakım maskesi e, kışın gayet kullanılabilir. Çünkü kışın gene ellerde ve ayaklarda çatlama oluyor soğuklardan dolayı ve şu yüz maskesi de aslında kullanılabilir ve fiyatları gayet de güzel, ucuz fiyatlar. Sonra bakalım. Burun siyah nokta bandı. Bu siyah nokta bandı için şöyle bir önerim olacak size. Şöyle ki siyah noktalarınız deri üstünde değil de deri altındaysa bu burun bantları işinizi görmeyecektir. Yani bunu şimdiden söyleyeyim. Ha, kullanan vardır, bunu bilen vardır ama bilmeyen de vardır. Ben bunu bilmeyenler için söylüyorum. Burun bantları sadece deri üstündeki siyah noktaları ve kirleri temizler. Deri altı için ilaç kullanmanız lazım ne yazık ki. Veyahut da e, gene vakumlu cihazlar var ama onların çok güçlülerini kullanmanız lazım ve bunlar e, burnunuzda iz bırakma e, olasılıkla, olasılıklar var. Öyle de bir sıkıntısı var. E, kolay manikür diye bir şeyimiz var. Ondan sonra gene yüz temizleme jeli var. Nemlendirici bakım kremi gayet iki liraya ucuz bir fiyata. Ondan sonra kurdele kadife tokamız var. üç boyutlu profesyonel saç fırçası var. İşte eğimli ayak törpüsü, ayak bakım kremimiz var. Sonra taçımız geliyor kızlara özel. Ee, ondan sonra tıraş paketi var. Ee, üçlü platin set demiş. Ha, üç platinyum altılı set var içinde. Ondan sonra seyahat seti var. Tırnak makası, işte cımbız, törpü, hmm, Antep fıstığı, kare çikolata geliyor. Bütün ne, bütün fındıklı karamelli çikolata geliyor. Deodorant var kadınlar için. Ee, konjas makyaj temizleme süngeri geliyor artık neyse. Bademli kare çikolata, Antep fıstığı, gofret, işte e, gofrik mini, Hindistan cevizi kremalı bisküvi, e, çikolatalı dolgulu kek, süfle, bisküvi, kek, gofret, karamelli çikolata kaplama. E, gayet ucuz fiyatlara geliyor bunlar. Genellikle kekler falan gelmiş zaten. Hani bu çikolata kek tarzları e, karamel, karamelliler ve Antep fıstıklar hariç ortalama on T L'ye geliyor. Ortalama beş, beş liraya falan geliyor. Yani çikolata sevenleri davet ederiz. <laughs> Ee, crispy geliyor. Ketçaplı kraker yaklaşık iki liraya. Halis tahin helva geliyor yaklaşık on liraya. İlk videomuz bu kadar. Gayet amatör bir video oldu ne yazık ki. Çünkü YouTube'a şu anda ilk kez video çekip atıyorum. Bundan olsa gerek e, ilerleyen videolarımızda daha profesyonel ve kendi yaptığımız mobil uygulamayla birlikte e, yayın yapmayı düşünüyorum. Şu anda bu ilk videomuzdur. Ona göre değerlendirirseniz sevinirim. İyi günler, iyi akşamlar dileriz.